Kuburga nokta com AutoCAD egzersizlerinden hepinize merhaba. Bugün böyle bir çizim çiziyoruz. Yine sanayi parçasına benzeyen bir çizim. Çizime başlayalım. AutoCAD'den yeni bir çalışma sayfası oluşturuyoruz. Açıyoruz. Ee, çizime başlamadan önce daha iyi kavrayabilmeniz için buradan snap modülündeki snap sekmesindeki modülleri kapatıyorum. Çizime başlayalım. Öncelikle şurada yarıçapı yirmi dört olan ve altmış birim, altmış olan daireleri çiziyoruz. Circle komutundan yirmi dört. Çizimimizi çizdik. Nesne bize uzak kaldı. Bunu yakınlaştırmanın, ekrana sığdırmanın yöntemi Z Enter, E Enter komutunu çağırmaktır. Çizimimizi biraz uzaklaştıralım. Tekrar circle komutunu seçtim. Gördüğünüz gibi dairenin kenarına dokununca e, merkezi göstermedi. Buradan snap modülüne gelip Center seçeneğini aktif hale getirip işte gördüğünüz gibi daireye tekrar tıkladım. Merkezini gösterdi. altmış birim yazıyorum, Enter diyorum. Buradan e, sol tarafa doğru iki yüz otuz iki nokta beş birim uzunluğunda bir line çizeceğiz. Tıkladım. E, F sekizde e, gördüğünüz gibi tam e, düzgün bir çizgi çizmediği için F sekizde F sekizde ortho modülünü aktif edip düzgün bir çizgi çizmesini sağlıyoruz. iki yüz otuz iki nokta beş birim sol tarafa gidiyorum. <clears throat> Burada yarıçapı yirmi iki nokta beş olan, yani yukarıya <clears throat> aynı şekilde yirmi iki nokta beş birim uzaklığında bir line ve onun devamı olan on sekiz nokta seksen bir birim uzunluğunda diğer bir line'ımız olacak. yirmi iki nokta beş Enter diyorum. Tekrar devam ediyorum. on sekiz nokta seksen bir Enter. Burada, e, dairenin teğet çizgisini, teğet noktasını yakalamak istiyorum. Bunun için F sekizde ortho modülünden çıktım ki, e, çizimim rahat hareket etsin. Snap modülünde tangent aktif olmadığı için teğet noktasını seçmiyor. Şu anda aktif hale getirdim. Line komutunu aldım. E, şu on sekiz nokta seksen bir birimlik line'ın bitiminden ileri içeriye doğru bir otuz yedi nokta beş birim uzunluğunda bir çizgi çizmem gerekiyordu. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi line'ın bitiş noktasını göstermiyor. Tekrar snap'e geliyoruz. Endpoint'i aktif hale getiriyoruz.
Sağ tarafa otuz yedi nokta beş birim uzunluğunda bir çizgi çizip enter diyorum. Aşağıya aynı şekilde çizmeyeceğim. Bunu aynalayacağım. Aynalama işlemleri Mirror'la yapılır bildiğiniz üzere. Aynalamalar daha da pratik kazandırır çizimlerinize. Çektim, enter dedim. Şuraya bir yirmi iki, yarıçapı yirmi iki nokta beş olan circle çizmemiz gerekiyor. Circle sekmesinden circle'ın altında bulunan oka tıklayıp iki nokta circle'ı seçiyorum. Başlangıç noktası ve bitiş noktasını işaretliyorum. Şuradaki çizgileri seçiyorum. Delete tuşuyla enter diyorum. İyi, siliyorum. T R enter enter budama komutuyla buradaki fazlalıkları da buduyorum. Çizimin sol tarafıyla işim bitti. Ee, şu sağ üst tarafa doğru bir yüz elli birimlik bir çizgi çizmem gerekiyor. <clears throat> yüz otuz dört derece açısı olan bir çizgi bu. Line komutunu aldım. Tıkladım. Tab tuşuyla dereceyi vermeyi, dereceyi vermek için tab tuşuyla diğer tarafa geçiyorum. yüz otuz dört e, derece olması gerekiyor. Uzunluğu verdiğim zaman sol tarafa gidecek. yüz elli birim <clears throat> enter diyorum. Sağ tıkla komuttan çıkıyorum. Bunu hesaplayıp e, direkt şu şekilde hesapladığınızda bu sağ tarafa gitmesi için kırk altı derece olması gerekiyor. Ben hesaplama işlemlerini pek sevmediğim için bunu yapmıyorum. Bunu silip bu tarafa çizdi. Çok problem değil. Mirror komutuyla seçip merkezden tutup yukarıya düz bir çizgi çizdiğimde yes dediğim zaman bu taraftaki çizimi çizilecek. Bunlar farklı çalışma prensipleri, farklı yöntemler. Herkesin bir, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır diyelim. Burada yarıçapı on beş ve otuz yedi nokta beş olan iki dairemiz daha var. <clears throat> Bunun için Circle'ın Center Radius şeklinde olanı seçiyorum. on beş Enter. Space boşluk tuşuyla tekrar komuta girdim. otuz yedi nokta beş Enter yazdım. <clears throat> Line komutunu aldım. Ee, şu çizgiden buraya bir teğet noktası, teğet çizgisi çiziyorum. Bu çizgi normalde burada olması gerekiyordu. Olmadı. Bunun sebebi buradaki tangent'ın bir daire <clears throat> daire ile e, line'ı birleştirmesi. Yani daire ile dairenin teğet noktalarını birleştirmediği için bu şekilde oluyor. Çizimi çizdikten sonra Teğet olmayan, teğete gelmeyen noktayı tutup çekebilirsiniz. Burası zaten düzgündü. Burada bir sorun vardı. Burayı da işaretleyip çektim ve düzeldi. Aynı şekilde aşağıda da olacak bu. Line'ı seçiyorum. Tıklıyorum. Buradaki teğeti yakaladım. Burada yakalayamadım. Çizgiyi seçiyorum. Şu anda bu işlem de tamamdır. T R Enter Enter deyip budama komutunu seçiyorum. İçerideki fazlalıkları buduyorum. Şuradakini kasıtlı olarak fazla budadım. Bir saniye, şu yukarıdakini de silelim. T R Enter Enter. Bu yukarıdaki nereye kadar? Evet, şuradan da budanıyor. Buradakini kasıtlı olarak sildim demiştim. Bunu silmemin amacı extend komutunu göstermek. Bu komut, bu komutu seçtiğiniz zaman uzatmak istediğiniz kısa kalan çizgileri bu komutla uzatabilirsiniz. Bu komut seçiliyken çizgiye geldiğinizde, line'a geldiğinizde, bu circle daire fark etmez. Eksik olan herhangi bir çizime geldiğinizde çizimi karşısına çıkan ilk çizime kadar, kadar uzatır. Bu şekilde devam eder. Extend Enter Enter dediğinizde gördüğünüz gibi buna yaklaştı. Buna bu şekilde sürekli devam edebilirim. Sürekli buradan sonra gitmeyecektir. Çünkü aşağıda başka bir çizgi yok. Çizim yok. Onu da göstermek için şöyle bir çizgi atayım rastgele. Extend Enter Enter dedim tekrar. Gördüğünüz gibi aşağıdaki çizime de gitti. Neyse, bunları kaldıralım. T R Enter Enter çizerek, silerek, budayarak son noktaya gelelim. Çizimimiz bu kadar. Şimdi bunların ölçeklendirmelerini yapalım. Ölçeklendirmeler için farklı bir renk kullanacağım. Layer Properties'tan tıklıyoruz. New Layer sekmesinden yeni bir ölçek ismini verelim. Yeni bir layer seçiyoruz. Bunun rengini farklı yapalım. Şu lila rengini seçelim bu çizimde. Önce şuradaki açılı olan linearımızı çiz, pardon, rengi seçmedik. Rengimizi seçelim. Katmanımızı şuradan açılı olanı seçelim. Çiz işaretlemeye başladım. Yazılar küçük geldi. Bunları bütün işlem bittikten sonra göstereceğim. Düz linearımızı alıyoruz. Şurada bekletip aşağıya çekeceğim. Karmaşıklık oluşmasını istemiyorum fazla. Bu şekilde devam edelim. Space boşluk tuşuyla tekrar eski komutu çağırıp sürekli işaretliyorum. Bunun e, Space'e basmadan sürekli linear'ı seçmenin farklı bir yöntemi var. Onu da ilerleyen derslerde göstereceğim.
Şuradaki çizimi unutmuşuz. Bunu hemen çizelim. Merkezden içeriye otuz dört birim uzunluğunda bir çizgi. Bu katmanı varsayılana çevirelim. Line tam merkezi, dairenin merkezinde bekletiyorum. Center yazısını gördükten sonra sağ tarafa hafif çekip otuz dört enter yazıyorum. Ortho modülünü aktif yaptım. Aktif hale getirdim. Düz bir çizgi çizmesi için. Yukarıya on birim veriyorum. Sol tarafa şu daireyi geçecek şekilde herhangi bir şekilde uzunlukta çizgi çiziyorum. Fazlasını budayacağım zaten. T R enter enter diyorum. Tıkladım. Mirror komutuyla bunu direkt aşağıya tam merkezden tutup aşağıya aynalayacağım. T R enter enter'la fazlalığı siliyorum. Layer'larımızı, katmanımızı tekrar ölçe, ölçeğe getirip işaretlememize devam edelim. F sekizden ortho modülünden çıkıyorum. İşaretledim. Başka eksiğimiz yok şu anda. Radüsleri gösterelim. Space boşluk tuşunu kullanıyorum tekrar komuta gelmek için. Şimdi yazıların küçük kaldığını söylemiştik. Bunları büyütmek için Annotation bölümünden Dimension Style sekmesine tıklıyoruz. Buradan Modify ile geliyoruz. Arrow size'ı dört yapalım. Center Marks'ı aynı şekilde dört yapalım. Text sekmesine geldim. Text'i diğerlerinden birkaç birim beş veya altı, beş ideal gibi duracak. Enter, enter dedim. <clears throat> Enter dedim ve çıktım. Gördüğünüz gibi ölçüler şu anda ideal bir şekilde. Şuraya da bir yazımızı yazalım. elli birim yazdım. Enter dedim. Tıkladım ve çıktım. Çizimimiz bu kadardı. Videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.